Uçurumun kenarındayım Hızır, bir Dilber kalesinin burcunda, vazgeçilmez belaya nazır. Topukların boşluğun avcunda, derin yağar adımı çağırır, kaldım parmaklarımın ucunda. uçurumun kenarındayım Hızır. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ayitti beni, ayitecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır, başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gözleri bir rep, bir davet, gülce uzak uzak dolanır. Mecaz değil, maraz değil, gülce semavi bir afet. uçurumun kenarındayım Hısır.